Selam, ben Rumeysa. Bugün konuşacağımız kitap Üç Cisim Problemi. Dünyanın Geçmişi üçlemesinin birinci kitabı iki bin altı yılında yayınlandı ve geçen sene de dizisi yapılmaya başlandı. İlk önce arka kapağı okuyalım, sonra kitap hakkında konuşmaya başlayalım. Evet, insanlık tarih boyunca hep şanslıydı. Taş devrinden günümüze kadar hiç gerçek bir kriz yaşanmadı. Gerçekten şanslıydık. Ama bir gün bütün bu şans tersine dönecek. Hatta şöyle söyleyeyim, döndü bile, en kötüye hazırlıklı olun. Gizli bir askeri proje dünya dışı varlıklarla iletişime geçmek için uzaya sinyal gönderir. Bu sinyali yakalayan yıkımın eşiğindeki bir uygarlık ise dünyayı kendisi için istemektedir. Ee, açıkçası yazarın hayal gücüne bayıldım. Yani, e, yazım şekli, olayları ele alış şekli bence çok güzeldi. E, matematik, uzay, fizik, astronomi, bilimsel paradigmaları içinde bol bol bulunduruyordu ve e, yani birçok yerde şey oldum. Bir yazar nasıl bu kadar bilimsel şeylere hakim de bunu, e, hikayeye bu şekilde entegre edip bu şekilde yedirebildi? Yani okurken bile zorlandığım kısımlar oldu çünkü. Bu yüzden hayranlık uyandırıcıydı. E, kitabın başları bir tık yavaş başlıyor. Ama işte ilerideki olaylar, karakterlerin davranışları ve seçimlerini anlamak açısından iyi bir noktaydı bence. bin dokuz yüz altmış yedide Çin Kültür Devrimi ile başlıyor ve, e, bu dönemde işte bilim insanları sindirilmeye çalışılıyor. Sindirilemeyenler öldürülüyor. E, bu kitapta birden fazla karakter okuyoruz ve bu okuduğumuz karakterlerden birisi de Ye Wengxi. O dönemde babası herkesin önünde annesinin ihanetiyle birlikte, e, öldürülüyor, e, katlediliyor ve bunun, e, yankılarını, bu travmanın yankılarını, e, Ye Wengxi'nin ilerideki seçimlerinde ve davranışlarında fazlasıyla bence, e, görüyoruz diye düşünüyorum. E, Ye Wengxi bir astrofizikçi. Bu olaydan sonra tabii ki damgalanıyor ve, e, işte köylere gönderilip çalıştırılmaya başlanıyor. Bir şekilde bir olaylar oluyor falan, ayrıntıya girmiyorum. Kızıl Sahil'de çalışmaya başlıyor. Kızıl Sahil üssünde ve, e, dediğim gibi damgalandığı için bu üsle alakalı çok da bilgi vermiyorlar. Çok iyi de işler vermiyorlar. Teknik işler veriyorlar ama bu kadın, e, zeki ve, e, çalışkan da olduğu için bir sürü teknik alanda kendini geliştiriyor. Yani ara eleman gibi de olduğu için her yere gönderdiler ve her yerde öğrendi gibi bir durum oluyor ve bir yerden sonra, e, o üssün aslında amacının o olmadığını ve dünya dışı varlıklarla iletişime geçmek için uzaya sinyal gönderilen bir üs olduğunu keşfediyor. E, diğer bir karakterimiz Weng. Yüksek enerjili parçacık hızlandırıcı projesindeki nano ölçekli materyallerden sorumlu. Yani, e, Nanomateryallerden sorumlu bir bilim insanı. E, Bilimin Sınırları Enstitüsü'nden davet alıyor. Bu davetin üzerine Savaş Komuta Merkezi, işte kumandan, iki polis vesaire bunun evine gönderiliyor ve özel bir toplantı için ikna ediliyor. İşte meğerse Bilimin Sınırları Enstitüsü'nde e, bünyesinde olan e, bilim insanları son bir ayda gizemli bir şekilde ölmeye başlıyor. Yani bir ayda yirmi iki mi yirmi beş gibi bir sayılara ulaşıyor ve e, bunun üzerine Wang kendini olayların içinde bul-, buluyor, yani bu toplantıyla da birlikte. Başka neyden bahsedeceğiz? Kitabın içinde sanal gerçeklik oyunu var. Yani hiç beklemiyordum <laughs> böyle bir şey olacağını. O sahneler çok keyifliydi. Ee, ama diğer kısımlardan bir tık daha e, farklı işlenmişti. Özellikle Wang'in e, kısımları diye düşünüyorum. Daha çok bilim kurgu belgeseli gibiydi. Daha çok dışarıdan okuduğumuz bir şeydi. Yani Wang'in düşüncelerini, e, duygu durumunu çok fazla bize aktarılmadığını düşünüyorum. Bu da beni bir tık zorladı açıkçası. Bir de Wang'in yaptığı birkaç davranıştan da sinir olduğum için daha da zorlayıcıydı benim için. E, çünkü işte kitabı okurken işte bir şeyler oluyor ama o davranışlarda yani ne düşünüyor, ne, ne hissediyor, bir sürü olay oluyor ve içindesin. Bunun bana aktarılması benim daha çok hoşuma giden bir şey. Ama yazarın bunu bilinçli bir şekilde yaptığını düşünüyorum. Çünkü Ye Wangxi de aynı şekilde değil. Ee, ayrıca ben aslında bu durumun karakterin kendisinden kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Yani karakterin bir donukluğundan, bir alıklığından kaynaklı olduğunu düşünüyordum ama bir arkadaşımla, yani okuyan bir arkadaşımla bunun muhabbetini ettiğimde aslında bu adam kitapta bir şeyleri keşfetti, bu adam e, çok zeki hamleler yaptı. E, yani işinden de kaynaklı aslında zeki biri olması beklenir ve ben bunun aslında adamın zeki olmadığından, hani düşüncesinin yazılmaması, düşüncesizliğinden değil de e, yazar tarafından böyle bir dil tercih edildiğini düşünüyorum. Çünkü aynı kısımda Ye Wangxi de öyle değildi diye düşünüyorum ben. Ha, bir de bu sanal gerçeklik oyunu kısımlarında kitabı bırakıp işte düşünmeye başladığım yerler çok oldu. Yani nasıl yapılacak, nasıl çözülecek, olaylar vesaire gibi. Açıkçası benim için onda onluk bir kitap değildi ama kaliteli bir eser mi? Evet, kaliteli bir eser. Matematik, fizik, uzay gibi konulara ilgisi olmayanları aşırı zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü temel bilgisi olduğunda bile zorlayıcı kısımlar olabiliyor. Yeni bir sürü şey öğrenebiliyorum, öğrendim, <laughs> öğrettiğini düşünüyorum ve bununla ilgisi, hiç ilgisi olmayan ve bunları sevmeyen insanlar da çok zorlanacağını düşünüyorum. Hayat koşturmacasındayken aa ben bir kafa dağıtayım ya, bir, bir kitap okuyayım, hayattan şöyle bir soyutlanayım diyecek bir kitap değil. Çünkü e, gerçekten okurken e, beyni yoracak, düşünmeyi sağlayacak kısımlar var. Ama doğru zamanda okunduğunda kesinlikle tavsiye ederim, bir göz atın derim. E, siz bunu okudunuz mu? Yani ne düşünüyorsunuz? Benim gibi mi düşünüyorsunuz?
Ee, bunları paylaşmanızı çok isterim. Videom buraya kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutma.